Merhaba Torum severler. Power Up bölümünü geçtik. Günlük ne kadar Torum kazanacağımızı ve ne kadar sürede 500'ü tamamlayacağımızı hesaplayacağız. Evet. One Time sekmesinde ben burada altlarını çizdim. Resimlerini aldım. Tek seferlik görevler bunlar. Mesela ne diyor? 100 takipçiye ulaş. 100 takipçiye ulaştığımızda 2,5 veriyor. Hatta 50'ye ulaş diyor. 100'e ulaşıyorsun. Daha sonra 250'ye ulaşıyorsun. Sürekli artıyor bu ulaşacağınız takipçi sayısı ve her seferinde mesela 2,5 vermiş. 50'ye ulaştığımda da 2,5 vermişti. Bunlar da güzel getirisi olan görevler. En üstte 5 tane şart, 5 tane parça alıyoruz. Bu da size gelen hediyelerle oluşuyor. Yani size hediye göndermeleri gerekiyor. Bunun içinde bir fenomen olmanız gerekiyor. Çok fazla takipçinizin olması falan gerekiyor. Evet, bunlar tek seferlik. Bunları hesaplamayacağız. Haftalık. Haftalık girişe 5 XTM veriyor. Yani bir hafta boyunca giriyoruz. Bir hafta sonunda 5 XTM veriyor. Burada haftalık diğer bir görev var. Onu saymıyorum. Sadece haftalık görevi sayıyorum. 50 takipçi, yani bir hafta içerisinde 50 takipçiye ulaşmamızı söylüyor. Bunu saymadan da hesaplayacağız. Yani onu herkes yapamayabilir. Evet, günlük girişten 0.125, thread, yani konu başlığı, iş parçacığı oluşturduğumuzda yarım, işte bir tane post gönderdiğimizde yarım, beğeniler falan, bunlarla beraber şöyle hesaplama yaptık. İşte günlük girişlerden 0.56, 0.56, 0.1, 0.1, 1.1 falan geliyor. 5 torumu da 7'ye böldüğümüzde 0.7 geliyor. Hepsini birleştirdiğimizde günlük 2 torum kazanıyoruz. 2 torum 2 dolardan 4 dolar yapar. Günlük 4 dolar da 60 lira yapar. Yani günlük 10 dakikanızı en fazla ayıracaksınız ve 60 liralık bir kazancınız olacak. 500'e nasıl ulaşırız? 500'e ulaşmamız için de herhalde yani 7 ay gibi bir zaman yeterli olacaktır. Çok uzun bir zaman değil, bir seneden kısa bir zaman. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.